Sahip, sahip dur biraz kendine hakim ol. Heyecanlı olduğun çok belli. Biraz sakin ol lütfen.
Elimde değil. Prenses Yasemin'i gerçekten çok seviyorum. Buraya insanların iyiliği için geldi. Bu yüzden ona daha çok saygı duymaya başladım artık.
Aa, sen var ya sen.
Canım iyi misin? Burada durup onu mu izleyeceksin ha? Hadi gitsene oğlum, hadi hadi.
Hadi gitsene, ne bekliyorsun?
Gör anne. Gör bak onu nasıl büyüleyeceğim.
Tamam hadi hızlı ol.
Görünüşe göre prenses ikna olmamış. Şimdi bu kuyu onlara mezar olacak. Çok pişman olacaksın prenses, çok. Evet.
Hadi! Durmayın orada. Gidin buradan.
Bravo oğlum.
Siz buraya. Gel buraya. Anne baba gelsene.
Aa, evet evet hadi gidelim. Çekil çekil.
<laughs> Onları nasıl arkaya doğru gönderdim anne, gördün mü?
<laughs> Canım benim. Vay canına oğlum.
Şimdi sevgilimle arama nasıl girecek görelim bakalım. Hiçbir şey yapamaz.
Hmm.
Canım, gerçekten evleneceğini mi düşünüyorsun?
<laughs> Prensesten değil, Pidi'den bahsediyorum. Oh!
Pidi'yi sevmek sana ne kazandıracak aptal çocuk, bir düşün. Prensesle evleneceksin, anladın mı?
Prenses Yasemin.
Aynen öyle.
Evet, Pidi tekrar Et.
değil.
Prenses Yasemin, Pidi değil.
Evet.
Bütün herkes dikkat etsin. Bağdat Prensesi Yasemin geliyor.
Prenses, Evet, o geliyor.
Prenses mi? Evet, geliyor.
Geliyor, bakın.
Ona bakın.
Bakın.
Orada.
Evet, evet.
Prenses Yasemin.
Sanırım prenses orada. Gel ilerleyelim.
Cinu, gökyüzü açık.
Heh.
O zaman neden gök gürültüsü duyuyorum?
Ha, evet ben de duyuyorum. Aman Allah'ım, şuna baksana. Olamaz.
Aman Allah'ım.
Olamaz, gitmemiz gerekiyor.
Kaya geliyor.
O kaya bize doğru geliyor.
Gitmemiz gerek. Hadi gidelim buradan.
Olamaz, gitmemiz lazım.
Ne yapacağız?
Gidelim
Kaya geliyor.
Kaya geliyor.
E, prenses dur, gitme lütfen. Hayır Pidi, hayır. Kaya üzerlerine düşecek. Onları kurtarmak zorundayım.
Hayır,
Hayır.
Durduramazsak herkes ölecek Cinu.
Hadi uzaklaşın buradan. Uzaklaşın.
Hepimiz öleceğiz.
Uzaklaşın. Geri
Hadi gidelim buradan, çabuk olun.
Olamaz, kaya üzerime düştü.
Anne, baba, elimi tutun. Acele edin, kalkın. Çabuk olun, gitmeliyiz hadi.
Prenses dur. Hayır, bırak gideyim.
Dur prenses. Kimse onları kurtaramaz. O kayanın devrilmesini kimse engelleyemez.
Herkesi tahliye edecek zamanımız yok. Sihir yardımıyla kayanın yolunu değiştirmen gerekiyor Cinu.
Ama efendim ya sihrim ters teperse ne yaparız?
Sen hiç merak etme. O kayayı durduracağız Cinu, tamam mı?
Ama na nasıl?
Hayır!
Aa, mahvolacağız.
Anne, affet beni. Yeterince zamanım yok, kaçıyorum.
Ölmek istemiyorum Güllü, kurtar beni.
Kendimi kurtarmalıyım, kusura bakma anne.
Cinu, şu kayayı görüyor musun?
Evet.
Onu kaldırmama yardım et Cinu. Hadi.
Sihrim işe yarasın ve harikalar yaratsın. Bu kaya bütün herkesi kurtarsın ve taşı engellesin.
Hayır!
Sahip!
Bence artık güvendeyiz he?
Sahip!
Prenses, kaya durdu.
Allah'a şükür.
Aman Allah'ım, o kayayı kim durdurdu? O durduran kişiyi bulduğumda onu o kayayla birlikte göle gömeceğim. Demek istediğim büyük bir ödül vereceğim.
Yaptığımız bütün plan başarısız oldu. İnsanları korkutmak için adamlarımı göndermem gerekiyor. Ancak böyle onları engelleriz. Onların bu kuyuyu kazmasını engellemem gerekiyor.
Hey bayım, nereye gidiyorsun?
Bu şanssız yerde kalmak istemiyorum, anladın mı? Burada çalışamam.
Evet,
Ama bu bizim prensimizin rüyası, onu gerçekleştirmeliyiz.
Evet, bu çok doğru.
Prenses bizi buraya öldürmek için getirdi. Ama tabii o sarayında dinleniyor. Neden hayatımı tehlikeye atayım ki ha? Boşu boşuna kendimi asla riske atamam.
evet, bu doğru. Burada çalışamayız, haklılar.
Evet, evet,
Evet, bu doğru, kesinlikle burada çalışamayız. Daha fazla
Doğru söylüyor, evet haklı. Burada çalışmamalısın.
Evet haklısın, eskiden de burada çok insan ölmüştü. Kardeşim hayatlarını boşu boşuna tehlikeye atmışlardı. Şimdi biz de hayatımızı tehlikeye atıyoruz.
Aman Allah'ım.
Eğer Allah, Allah bizim yapmamızı istemiyorsa biz de yapmayız o kadar.
Evet, kesinlikle haklısın. Artık çalışmayacağız, bırakıyoruz.
Can
Buradan gitmeliyiz.
Ne?
Cino, çalışmayı bırakırlarsa o saraya asla giremeyeceğim. O zaman babam hakkındaki gerçeği asla öğrenemeyeceğim.
Doğru. Bu kazının durmaması gerekiyor sahip. Onlarla konuşmamız gerekiyor. Bu insanların hepsini ikna etmeliyiz. Onlarla konuşup aceleci bir karar almamalarını söylemeliyiz.
Burada kuyu falan kazmayacağım.
Evet, kazmayacağız.
Hayır, asla olmaz.
Falan yok.
Ben buraya ölmeye gelmedim.
Artık çalışmayacağız. Bırakıyoruz.
Can güvenliğimiz tehlikede.
Efendim?
Bu kazada bir insanın bile burnu kanadı mı Ekber?
Hayır efendim. Bir şey olmadı. Herkes güvende.
Allah'a şükür. Kaya tam zamanında durdu. Ekber.
Evet.
Herkesin rahat ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak bizim sorumluluğumuz. Kimseye bir şey olmamalı.
Üzgünüm prenses ama olanlardan sonra kimse burada kalmak istemiyor efendim. Herkes geri dönmek istiyor.
Biz eve gidiyoruz. Artık kazı yapmayacağız. Burada bırakıyoruz. Kazı falan yapmayacağız. Bırakıyoruz burada. Evimize gideceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.